Bu adam hayatı boyunca Türk milletine hizmet etti. Nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Benim kadar hizmet etse yaşardı.
Alper? Nerede Abdülhey?
Abdülhey, buradan çıkabileceğini mi zannediyorsun?
Konuşma lan. Yürü. Yürü. Bunu arıyor burada. Dur!
Abdülhey indir silahını.
Bir adım daha atarsan kafasına sıkarım.
Abdülhey buradan çıkamazsın.
Camı aç. Aç!
Kaçtı.
Alper sen başkanla ilgilen. Durun! Ne yapıyorsunuz? Abdülhey!
İncim, hani derler ya kötüler ölmez diye. Ne kötü bir baban varmış. Gene kefeni yırttı. Ama epey bir süre ayağa kalkamayacak. Senin hatırın olmasa onu o hastaneden doğruca mezarlığa yollardım ya.
Teşekkür ederim. Sana söz veriyorum. Babam ne kadar iyileşirse iyileşsin. Bundan sonra asla işle ilgilenmeyecek.
Gitsin torunuyla ilgilensin. Ne işi var işle?
Her şeyin başında olacaksın. Benim en büyük destekçim olacaksın.
Zevkle.
Bugüne kadar nasıl karalandıysam şimdi öyle aklanacağım. Beni içeri sokan herkes ya içeri girecek ya da toprağa. Hepsini rezil edeceksin.
Biliyorsun, babamın yabancı ortakları var. Benim bu kadar rahat hareket etmeme izin vermezler.
Sen şirketin başına geç. Tek tek sana gelecekler. Önce seninle görüşsünler. Sonra ben onlarla görüşürüm.
Abdülhey ne yaptığının farkında değil.
Abdülhey'i kullanan ne yaptığının farkında Polat.
İskender Büyük benim silahımla beni vuruyor.
O silah artık bir dur demek lazım.
Abdülhey'i onun elinden alacağım.
Polat, duygusal davranıyorsun. Alper de senin gibi duygusal davrandı. Sonuç ortada. Abdülhey'i öldürme fırsatın vardı.
O kadar kolay mı bu?
Kolay ya da zor. Başka bir yolu yok bunun. Kaç günde arkasından koşacaksın. Bugün değil ama yarın biri onu öldürecek. Ölmezse o birilerini öldürecek. Hadi diyelim ki yakaladın. Adam seni tanımıyor. İyileşecek mi belli değil.
Biliyorum. Hepsini biliyorum.
Kusura bakma. Ben senin gibi duygusal davranamam. Abdülhey artık bizim düşmanımız. Görüldüğü yerde yok edilecek.
Abdülhey kuduz köpek değil ki peşine itlaf ekibi takıyorsun. Abdülhey kurban. Kurbanı da sahibi keser.
Gel Zülfüm gel.
Emrettiğiniz görevi tamamladım komutanım.
Aslanım benim. Dediğim belgeleri aldın mı?
Maalesef alamadım komutanım. Polat Alemdar mekanı bastı.
Bir tane de ona sıksaydın ya.
Fırsatım olmadı komutanım.
Olur olur. Ona da fırsatın olur.
Emrettiğiniz hususu sabaha karşı bitirmek için izin istiyorum komutanım.
Polat gizli tanığı korumaya çoktan almıştır bile.
Önemli değil komutanım. Yine de işi bitiririm.
O işi başkasına havale edeceğim Zülfüm. Hadi sen dinlen.
Emredersiniz komutanım.
Ne yaptın usta?
Hiçbir şey yapamadım. Abdülhey geldi, adamı vurdu ve kaçtı.
Ne yapacağız bu Abdülhey usta?
Yakalayacağız Memati, yakalayacağız. Siz konuştunuz mu itirafçıyla?
Konuştuk usta. Önce ıkmık dedi ama Abdülhey'in adını duyunca öleceğine ikna oldu. Biz ne dersek onu yapacak.
Selamünaleyküm.
Gel Zazam gel.
Ya Allah'tan kork. Hiç değilse şu sakalının hatırı için Allah'ın selamını al da.
Bırak şimdi selamı sabaha. Seninle işim var.
Sanki ben de diyeyim ki İskender Bey beni özkenmiş. O yüzden çağırıyor. Heh. Hayır mı?
Polat, Abdülhey'in peşinde. Ona bir iş vermiştim. O yapamaz. Sen yapacaksın.
İskender Bey bak kimi istisen vuram. Ama benim peşime takma bu adamı.
E senin inadının üstüne bir inat da tanıdım ya Zaza.
Yok yok benim inadımı geçemez. Ya bu porukliyle daha ne kadar götüreceksin? Hayır bu oğlan sonra elimizde patlamıyor.
Patlamaz.
Numara mumara yapmıyor bu porikli.
Her adamın bu kadar numara yapsa ben çoktan başka yerde olurdum.
Ee, sen bilirsin.
Kimi sevecek?